Altın aramaya devam. Bugünlük kazdığımız yer yaklaşık bir 100 pan var burada. 100 pan yaptık. 100 panda çıkan altın. Şimdi şöyle iyice göstereyim. Bazıları bunlara pirinç diyebiliyor, bazıları yok taş diyebiliyor, bazıları pirinç diyebiliyor ama bunlar orijinal dereden çıkan altınlar. Şöyle kazdığımız yeri de göstereyim. Bunlar orijinal dereden çıkan altınlar. Burada ne kadarlık bir altın vardır? Burada ortalama 300 lira falan altın vardır. Hani 3 saatlik çalışmaya 300 lira güzel bir oran. Çok fena bir şey değil. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dün geldiğimiz yeri biliyorsunuz. Dün pek altın çıkaramadık. Bugün yine aynı bölgeye geldik ama biraz yukarı kısma geldik. Biraz dün çalıştığımız bölgenin biraz yukarısında çalışacağız. Biraz orada arama yapacağız. Zaten şimdi biraz bölgeyi de göstereceğim size. Şimdi altın bulmak için arkadaşlar dediğimiz gibi önce bir bilgi, sonra iyi bir tecrübe lazım. Hani bu bölgede böyle ilk başladığım zamanlar bu bölgede böyle zerre halinde küçücük küçücük altınlar buluyordum. Ama böyle zaman ilerlettikçe, böyle tecrübe çoğaldıkça daha çok bulmaya başladım burada. Yani ilk başladığımda zaten ben burada başlamıştım. Böyle çok küçük parçalar, küçük zerrecikler buluyorum burada. Ama gün geçtikçe biraz daha fazla bulmaya başladım. Parçalar daha çok olmaya başladı. Bakalım bugün de nasibimizi arayacağız. Sizin böyle seçtiğiniz yerler vardı. Oraya gidemiyorum. Yolu kapatmışlar. İnşallah oraya gidebilirsem seçtiğiniz yerlerden de altın aramaya başlayacağım. Çalışacağım yani. Bugün de bir araştırma yapalım. Bugün de bir altın arayalım. Bakalım nasibimizde ne var. O da böyle video çekerek hep beraber görürüz inşallah. Şuraya da bayağı balık girmiş. Bayağı balık yavrusu var. Şöyle yakınlaştırayım. Binlerce balık yavrusu girmiş şu küçücük göle. Var mı bir fikriniz? Bunları buradan çıkarabilir miyiz? Yani varsa bir fikriniz, bir düşünceniz. Yapalım. Bakalım, ben elimden geldiğince buradan çıkarıp başka yere koymaya çalışacağım, suyun bol olduğu yere. Ama varsa fikriniz siz de söyleyebilirsiniz. Gelip bunları da buradan taşırım. Genelde bu bölgede altın bulduğumuz yerler eski plaserler. Ben biraz şöyle etrafta eski plaser arayayım. Yani bazen eski plaserlerden güzel sonuç elde edebiliyoruz. Hep diyorum gelirken bir körek getireceğim, bir körek getireceğim. Hep unutuyorum, getirmiyorum ya. Bir de körek bazen de çok lazım oluyor.
Ben o balıkları biraz çıkarttım. Şurada bayağı su var. Biraz o suya attım. Valla ben çıkardım en fazla 30-40 taneydi. Orada binlerce balık vardı. Yazık, hepsi ölecek orada su kurusa. Şöyle ileri kısımda sanki eski plaser var gibi. Yani burada en güzel sonucu eski plaserlerden alıyoruz. Eski plaserlerden, biraz da derinlerden. Şöyle normalde bu nehir kurumuyordu. Bu sene kurumuş. Bu sene yağmur olmadığı için özellikle Güneydoğu bölgesinde neredeyse bu sene hiç yağmur yağmadı. Yani sanki böyle bir 2-3 gün yağdı sadece bu sene yağmur. Zaten ekinleri de gördüğünüz gibi kurumuş. Yani ekinler bu sene kurtulmaz. Şöyle şu kenarda biraz eski plaser var. Biraz da onlarda çalışalım. Şu karşıda var biraz eski plaser. Biraz daha yoğun olan bölgeler varsa oralarda çalışalım. Oralara bakalım diyorum. Ne diyorsunuz? Çıkar mı buradan altın? Valla şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Altın olmasa bile doğada gezmek, yani şu güzel havayı solumak, burada vakit geçirmek altından daha güzel. Yani illa altın bulunacak diye bir şey yok. Gelirsiniz bazen altın bulamazsanız bile şöyle doğada gezersiniz, rahatlarsınız. Emin olun altın aramak insanı hem ruhen hem bedenen de rahatlatıyor. Sürekli otur otur insanın bedeni de yoruluyor. Yani bence bu işi birazcık seviyorsanız, birazcık bu işe böyle hevesiniz varsa şöyle bir pan alın. 40 lira, 50 lira bir yemek parası falan. Hani bu işte en çok kim para kazanacak? Bu işte en çok pan satanlar para kazanacak. Çünkü bu iş daha ülkemizde yeni yeni yayılıyor. Bir de insanlar sürekli pan alıyor. Eğer siz de pan işini yapabilirseniz mutlaka yapın derim. Yani güzel bir kazanç elde edebilirsiniz pan işinde. Yani pan satarsanız, sabah satarsanız emin olun altın aramaktan daha iyi kazançlar elde edeceksiniz. Ama ben bu işi hobi şeklinde yaparım, böyle vakit buldukça, zaman buldukça yaparım diyorsanız mutlaka başlayın derim. Yani çünkü şöyle doğada gezmek, doğayla iç içe olmak, İnsanı gerçekten rahatlandırıyor. Yani rahatlatıyor. Yani şiddetle tavsiye ederim ben size. Şimdi yukarı gideceğim dedim. Yukarıda su yok. Hani orada elemeye çalışsam su bulamayacağım. Tekrar geri döneyim bir. Tekrar geride böyle altının muhtemel çıkacak yerleri varsa tekrar oralara döneyim ben. Şurada eski plaser var ama şimdi çalı olduğu için de pek çalışamayacağız. Şurası iyi aslında. Şu karşı tarafa geçeyim ben. Oradan birkaç pan alayım, bir denemesini yapalım oranın. Şöyle şuradan bayağı bir toprak aldık. 80-90 pan. Şöyle küçük bir oran. Şöyle. Küçük bir oran yakaladık. Yani çok iyi olmasa da çok kötü de değil. Hani bugünlük çalışmayı karşılayacak kadar. Şimdi insan oruçlu oldu mu biraz çalışmakta sıkıntılı oluyor. İşte şu plaser baya baya kazdım buraları. Baya bir alan açtım. Yaklaşık 80-90 pan yaptım burada. Biraz daha bir 10 pan daha yapacağım. Sonra çalışmayı bırakacağım. Zaten hep beraber böyle sonucu da terazide çekerim. Hep beraber çünkü terazide çekilecek bir sonuç yakaladık bugün. Şöyle var birkaç güzel parça. Bakın biraz bir 10 pan daha çalışayım ben zaten. Şöyle güneş batmak üzere. Ondan sonra hep beraber sonra da görmüş oluruz. Bir 10 pan daha yapsam yeterli bugün. Şimdi bu panımızda çok güzel bir parça çıktı. Şöyle göstereyim. Netleştirebilirsek. Böyle gayet güzel bir parça.
Yani bugüne kadar bulduğum en güzel parçalardan bir tanesi diyebilirim. Şöyle yakından da göstereyim. Yani baya böyle parçalar çıktı mı insanı heyecanlandırıyor. Şöyle elle rahatlıkla tutulabiliyor. Şu netleştirseydi çok iyi olacaktı da. Biraz netleştirme sıkıntısı var. Şöyle. Yani bugüne kadar bulduğum en güzel parçalardan bir tanesi diyebilirim. Şöyle. Yani biraz netleşti. Şöyle bayağı güzel bir parça. Bu 1 metreye yakın derinlikte çıktı. Plaserin 1 metre altında. Eski plaserin 1 metre altında. Şimdi toplam şimdi bugün gördüğümüz sonuç bunlar. Bugünlük çalışmadan çıkan altınlar bunlar. Tabi bunların zerresini de ayrıştırdım. Bunların zerresi de var. Bir evde de tartım işlemini yaparız. Bakalım bugün nasıl, ne kadarlık bir sonuç elde etmişiz. Bugünlük oran güzeldi. Bayağı bir yorulduk. Bir 100 puana yakın var burada. Ortalama derinlik 60 ile 1 metre arası. Bakalım evde de bir tartım işlemini yaparız. Beraber sonucu da görürüz. Şu bölge tam böyle altın madeni açılacak bir bölge. Alt kısmı komple plaser olan bir bölge burası.